Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu akşam bildiğiniz gibi Zula sunucularında bir sıkıntı oldu. Yaklaşık bir yarım saat oyuna girilmedi. Sanırım saldırı falan vardı. Her neyse bizim arkadaşa sonradan TS'ye geldi. Biz de onu bir trolleyelim dedik. <laughs> Materyal bugu kaldı dedik. Hani biz oyundayız ama hani materyaller bol bol geliyor dedik. <laughs> İyi trolledik. Umarım beğenirsiniz. Oha!
Özellikle sen.
372 372 72 <laughs> titanyum. <laughs>
Videoyu al videoya.
Çıldırıyorum. <laughs> Emre sana kaç verdi?
Burada kaldınız siz.
<laughs> Bana gene 47.
Allah Allah. 72 materyal nedir?
Abi size bir şey diyeyim mi?
He.
Bu akademidekilere göre veriliyor herhalde.
Nasıl?
Anladın mı? Yani size gelen materyaller şu an test serverı test yapıyorlar.
Hı hı.
O yüzden girişler kapalı.
<laughs>
Herkeste bu şekilde bir şey var.
Dur bakalım şimdi ne verecek, bekle bekle.
Oyun hala hata veriyor.
La daha yeni ben giriş yaptım.
Abi.
Oyunum kapalıydı. Daha yeni girdim oyuna.
Dur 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 dur.
Ben giriş yapayım, sen yapamıyorsun.
Dur ben vurayım la, dur bakayım ne kadar verecek, dur. Oha oğlum.
Basabildiğiniz...
540 materyal, 23 titanyum, 500.
Oha, 476 materyal.
Ha! Lan buga girmişsiniz, kasın lan.
Oha, ne oldu, ne oldu la? Vay.
Buga girdiniz, kasın kasın.
<laughs>
Bana artı 5 M4 yollayın.
Za.
Abi. Daha da artacak.
900 titanyum oldu.
Daha da artacak. Çabuk kalsın.
Oha lan oha. Oha oğlum. 1000 materyal, 200 titanyum. 200 titanyum.
Abi daha da artacak. Çabuk kalsın.
<laughs>
Videoyu al da
856 titanyum.
Çıldırıyorum.
videoyu al da izleyeyim, videoyu al da izleyeyim.
<laughs> Videodayım, merak etme. <laughs>
Çıldırıyorum ya, çıldırıyorum. Şimdi belki olsaydı. Ya abi ya. Abi ben niye gittim?
Oha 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 oha. 1300 1300 1300 materyal. Ay, çıldır.
Abi.
Heh.
Abi 10.000'e kadar gider.
Gider mi?
956 şey verdi materyal.
Eğer bak yani şaka yapmıyorsanız, bu şekilde kasıyorsanız oyun bugundasınız siz.
Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Oyun şaşırdı. 1500'e çıktı lan verdiği materyal sayısı.
Abi oyunda şu an test var.
Oğlum buna bak. Şş, dur dur dur. 500 titanyum. 500 titanyum.
Hemen yorumları okuyorum, bakıyorum. Şu an yorumlarına falan bakıyorum.
<laughs> Çıldırıyorum.
<laughs>
Abi basın basın. Bak size söyleyeyim mi? Basın abi. Bu abi artı 5 M4'ümüz değil mi?
Çıldırıyorum ya, çıldırıyorum.
Oha oğlum, oha oğlum. Bizi banlamasın lan 5000 materyal ne?
Ben sana diyorum sen.
Oha 4000 materyal.
<laughs>
Şuraya bak oğlum, şuraya bak. 1500 titanyum.
Abi.
1500 titanyum.
Abi.
Efendim.
Biliyor musun beni?
He.
Abi basın abi. Silahlarınızı basın abi.
Ya çıldırıyorum oğlum.
Marketten falan bakın. Oyunda şu an düzeltme yapıyorlar. Geçenki gibi olmasın.
Çıldırıyorum ya. Oha! 6277 materyal paketi verdi. <laughs>
5400 materyal.
Lan
2300 titanyum, 2300.
ben de hala girmedim.
Ben de titanyum abi 3100.
<laughs>
Hele bir WhatsApp'a resim at ya.
Dur oğlum dur.
Abi.
Dur materyal basalım.
Aha girdi. Aha girdi lan.
Girdi mi?
Geliyor.
Gel gel gel.
Geliyor.
Girdi mi?
Ha?
Gel gel.
Nazıma girdi. Zaa, geliyorum.
<laughs>
Aha.
Beni bekle Zula. Siz 5000 5000 alıyorsunuz.
Vişne suyu içiyordum, boğazımda kaldı.
Siz 5000 5000 alıyorsunuz. Ben giriyorum 30 tane veriyorum. <laughs>
Of sıçacağım şimdi ya. Of. Karnım ağrıdı.
Hadi. Oda ver oda çabuk. Sunucu.
Sunucu 37. O da 112 şifre QQ.
Beni davet et abi. Gözükmüyor oda. Oda moda yok.
Dur atıyorum, bekle bekle bekle, oyun bitti bekle. Oha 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 15.000 materyal.
Abi çabuk ver abi. Lan ver oda ver lan.
Çıldırıyorum ya.
Aa siz lobide gözüküyorsunuz.
Nasıl lobide gözüküyoruz?
Oktay. Oktay lobide gözüküyor. Tek atın.
Ben girmedim ki.
İstek gönderdim oğlum, gelmiyor mu?
Şu an hayır.
Ben giremedim oğlum ya.
<laughs>
Gel Oktay senle ben bir kurak deneyek.
Nereye deniyorsun lan, trollendin?
Siz orada gözüküyorsunuz oğlum.
<laughs>
Abi mi lan?
O da 105 şifre QQ.
Lan. Lan bize mi trol? Hayır lan size.